Saç ekimine ülkemizde büyük bir rağbet var, büyük bir talep var bu cerrahiyle ilgili. Bize gelen hastanın en fazla sorduğu sorulardan iki tanesi: hocam ben kaç greft ektirmeliyim, kaç greft benim saçıma gider, bu alan kaç greftle kapanır sorusu. Bir de kaç seans yaptırmam sorusudur. Şimdi bu soruların cevap vermeden önce tecrübeli bir cerrah, bu saç ekimini yapan, uzun yıllar bu işle uğraşmış bir cerrah olarak şunu söylemeliyim ki bu soruların cevabı kişiden kişiye değişir. Çünkü saçların kapatıcılığı kişiden kişiye değişir. Neye bağlıdır? Kişinin saç kılının kalınlığına, rengine, kıvırcık olmasına, düz olmasına kesinlikle bağlıdır. Hatta saçın rengine de bağlıdır. Bu yüzden bazı kişilerde saç açıklığına bağlı olarak tek seansta mükemmel yoğunlukta bir saç ekimi yapılabilirken bazı insanlarda saç kalitesi ve açık alanın fazla olmasına bağlı olarak birkaç seans gerekli olabilir. Önemli olan hastaya bilgi verirken pek çok kurumda yapıldığı gibi işte biz sizin saçınızı bir seansta kapatırız, çok güzel olur, kapanır, hiçbir sıkıntınız olmaz gibi yuvarlak ve hastayı bu konuya itici, cerrahiye itici sözler söylemek yerine hastaya doğru bilgileri vermek çok daha önemlidir. Çünkü hastayı analiz edersiniz, hastanın saçları kıvırcıksa, kalınsa, koyuysa ve açıklığı da çok fazla değilse bir seansta çok iyi bir yoğunluk sağlanabilir ve hasta bir daha saç ekimine ihtiyaç duymayacak şekilde bir kozmetik sonuca kavuşabilir. Hastanın saçları cılızsa, ince telliyse, ipeksi bir durumu varsa birkaç seans yapsanız bile o hastanın beklentilerini karşılayamayabilirsiniz. Bunu açıkça hastaya anlatmanız gerekli. Hastanın saç ekiminden ne beklediğini karşılıklı olarak konuşmanız ve bunu iyi değerlendirmeniz çok önemli. Tabii biz saç ekimi yapan cerrahların esas amacı saç yoğunluğunun çok fazla olması, saçın çok doğal görünmesi ve çok sık olması. Hepimiz bunu istiyoruz. Bir seansta alınabileceği kadar, olabildiği kadar fazla greftin alınıp saçların kapatılması bizim en önemli amacımız. Ama bugün dünyada yapılan hiçbir teknikle doğal saç sıklığında saç ekimi sonucu almak mümkün değil. Ama şu anda tekniğin rafine olması, özellikle fue tekniğinin iyi ellerde, tecrübeli cerrahlarda, çok iyi uygulandığı yerlerde 6000 saç telinden 10-12 bin saç teline kadar uzanan sayılarda saç ekimi yapılması artık bir seansta bile çok iyi sonuçlar almamızı sağlayabiliyor. Dediğim gibi hastanın ilk önce bir doktorla konuşması, bir cerrahla konuşması, bu işi uzun yıllardan beri yapan tecrübeli bir ekiple bu işe girmesi memnuniyeti açısından şart ve çok önemli.